Canım merhaba.
Hoş geldin bebeğim.
Hadi çak şunu aşkım da gideyim.
Kusura bakma aşkito malama. Ülke dolu. Eğer ülkeye faydalıysanız girebilirsiniz.
Dikkat! Bu video gülme krizine sokabilir. Inner Voices başlıyor.
kırk beş gündür İtalya'da İtalyan mutfağını inceliyorum. Hı. Açıkçası İtalyan mutfağı ile ilgili birikmişliklerimi çıkarsamam lazım.
Dışarıda ye iç, ondan sonra gel memleketin içine.
Canım merhaba.
Hoş geldin bebeğim.
Hadi çak şunu aşkım da gideyim.
Kusura bakma aşkito malama. Ülke dolu. Eğer ülkeye faydalıysanız girebilirsiniz. Eğer değilseniz giremezsiniz.
Hemen acil ülkeye giriş yapmam lazım. Şarjım.
Kusura bakmayın hanımefendi, lüzumsuzları almıyoruz.
Ben e, ünlüyüm, ülkenin pop starıyım.
Zonguldak'ta çıkan kömürden daha fazla popçu var ülkede ya.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun be? Bana derhal amirini çağır. Kendine de haritadan yer beğen, seni sürüyorum.
Bilmem kimin uzaktan tanıdığısın.
Aa vallahi bildi ya.
Ülke senin gibi insanlar kaynıyor be bizim ülkemizde.
Astronotum ben.
Vallahi senden bizde hiç yok ya.
İzlediğin için teşekkürler. Daha fazlası için beğen, abone ol.